Adaletli ve ahlaklı bir düzen için,
Yekta vurdu Yekta. Beklenmedik anda gol attı.
yeni ve onurlu zaferler için,
Ara pas Burak, Burak karşı karşıya, Burak dokundu ve gol geldi.
dördüncü yıldız için,
Kesinlikle dördüncü yıldızı takmak istiyoruz.
Burak vurdu, gol Burak.
Devler Ligi için.
Avrupa'da bir kupa kaldırmak istiyorum.
Selçuk şut ve gol.
Yükselt sesini Galatasaray. Yalnızca bir gün için, bir maç için değil, on yedi Haziran bayrağıyla omuz omuza yerini al ve yükselt sesini Galatasaray.